Merhaba abim.
Abi kim bu Sam Çeviköz ya? Biz yani 7 yıl evvel tesadüfen karşılaştık.
<laughs>
7 yıldır Türk kahve dünyasının altını üstüne getirdim. Bir sürü iş yaptın. Televizyon programları, yeni ürünler. Kim abi bu Sam Çeviköz? Nereden geldi? Ne iş yapar?
Abi 7 sene evvel tanıştık dediğin gibi. İşte 48 sene Sidney, Avustralya'da. Kahve için çağırdılar. Anneye söz verdik için geldik İstanbul'a. Ama İstanbul olduğu için de kaldım. İstanbul muhteşem bir yer benim için. Burada kaldık. Biliyorsun ilk zaten dükkanı açtığım zaman sizden tanışmıştık.
Evet.
Ve hala da yakınız ve tanıyoruz. Ondan sonra abi biliyorsun 1,5-2 sene sonra ikinci markaya başlattım. O da 5 sene sürdü. Şimdi son markamız ve ilk iki yerde yaptığımız hatalardan öğrendiklerimiz şeylerden sonra daha düzgün, daha kaliteli diyebiliriz. Bir şirket başladı kahveler üstüne tabii ki.
Evet.
Akademi burada. Şu anda akademideyiz. Üst katta akademimiz oturuyoruz senden beraber. Akademide işte inşallah 2 haftaya kadar makinalarımız geldikten sonra bayramdan sonra açılacak. Onun üstüne çalışıyoruz. Abi kahveyi geldim İstanbul'a o kadar şey yapmadım ama kahveyle işte birleştirdik. Mahalle kültürü çıkardık. Dedikleri, bize dedikleri. Biz sadece şey yapıyoruz abi, sevdiğimiz bir işi yapıyoruz. Kahveyle tutkumuz çok fazla olduğu için insanlar şey diyorlar zaten. Yani sen de bunu bana çok söyledin. Kahvenin uzmanı, kahveyi abi seviyoruz yani, çalışmıyoruz ki, yaptığımız işimiz sevgiyle olduğu için, tutkuyla olduğu için iş olarak bakmıyoruz. Bu da yansıyor tabii hem kahvede hem insanlarla olan iletişim olsun, dükkanlarda olsun. Çalışmıyoruz doğru düzgün. Yani biz yani kahveyle oyun oynuyoruz, tadımlar yapıyoruz, güzel bir şeyler çıkartıyoruz. Öyle.
Peki bizim bildiğimiz hep bir tane kuru kahveci Mehmet Efendi vardı. Sonra evet, Fazıl Bey çıktı.
Dünya markası. Evet.
Sonrasında da kelimenin tam anlamıyla Lebalep kahveci açıldı. Lebalep kahve markası var. Bu nasıl oldu? Yani birdenbire sizin de etkiniz var tabii bu işte ama şu anda ne aşamadayız ve biz bu noktaya nasıl geldik?
Yani. Abi valla 2013'te geldiğimde 2014'te açtım. 2014'te 200 gram falan düşüyordu adam başına. Şu anda neredeyse 1.4, 1.3'lerde adam başına. Yani acayip büyük yükseliş var kahve tüketiminde.
Ama zaten 1950'ye kadar burası kahve memleketiydi. Yani çay bile içilmezdi 50'ye kadar. Ondan sonra çay memleketi oldu. Onun için zaten bir kahve aşkı var Türkiye'nin. Yani Türk kahvesi dediğin gibi Kuru Kahveci Mehmet Efendi dünya markası. Ondan sonra kaç tane Türk kahve markaları çıkmaya başladı. Türk kahve makineleri birden patladı. Yeni makineler çıkıyor devamlı. Arzum Oka olsun, Arçelik olsun.
Evet, Arzum Okka orada galiba. Bir alalım onu istersen.
Evet, Arzum Oka burada. Ben severim ya. İyi makinedir. Murat abi sağ olsun. Çok güzel bir şey çıkardılar.
Bayağı bir elektronik bilgisayarlı falan sistem, böyle acayip bir şey çalışıyor.
Değişik, çok çok değişik şeyler çıkardılar. Yani sağ olsunlar. Onların da çok katkısı var Türkiye'nin kahve sektöründe bu kadar büyümesi.
Evet.
Ya burada biliyorsun Cenk Bey de var, Cenk İrginol, ben, Şerif abi, Şerif Başaran, yani Güvenç abi olsun, Manifesto'dan çok çok iyi kahveciler var abi Türkiye'de. Bir de yapanların hepsi tutkuyla yapıyorlar. Yani Şerif'le biz yakın arkadaşız. Şerif abi olsun, Cenk'in yerine gideyim. Hep beraber şey değil, rakip olarak görmüyoruz bu 4, 5, 6, 7 kişi kimse. Biz devamlı beraber çalışıyoruz. Güzel bir şey yani beraber olmak ve Türkiye'nin kahve kültürünü daha ileriye ve daha güzel yerlere getirmek için zaten bu bütün çabalar.
Peki hedef ne? Yani buradan dünya markaları çıkabilir mi kahve konusunda?
Çıkıyor. Bence çıkıyor bile. Şu anda mesela Espresso Lab ne kadar büyüdü ve dünyaya da açmaya başladılar. Bu büyük bir başarı ve yani tebrik edilmesi lazım. Ya benim öyle bir şeyim yok. Ben istemiyorum ki yani bütün dünyaya açılayım. Türkiye bize yetiyor. Türkiye'de güzel bir iş yapalım. Üstünden şey olmasın yani. Her yerde açtıktan sonra kaliteyi kaybetmek istemiyoruz. Onun için biz yavaş yavaş ilerlemek. Şu anda akademi kuruldu. Akaretler inşallah 4 haftaya kadar açılacak.
Siz yeni bir marka yaratıyorsunuz galiba şu anda.
Yarattık.
Nedir bu markanın adı?
Coffee Headquarters. CHQ diyoruz. Coffee Headquarters. Coffee HQ.
Evet.
Yani öbür markaya bile markayı söylüyordun. Diyorlardı ki Sam. Sam diyordun, markayı söylüyorlardı. Şimdi markada da isim de var, imza da var altında. Ortaklarım da sağ olsunlar, onlar da okey bu işe. Yeni marka başladı. Hatta kutuları da, kolileri de görüyorsun abi. Bütün her şey yapıldı. Paketlerin üstünü de yani tasarım olarak her şeyi en iyisini yapmak istedik.
Peki sizi diğer markalardan ayıran özellik ne?
Kahvemin kavrulması, kahve bir yere vermeden evvel eğitim vermemiz. Eğitim vermeden kimseye kahve vermiyoruz. Ama yani iyi bir baristaları eğitim verdikten sonra yanlarında durmak, Kahvenin kavurması çok. Bence kahve kavrulması iyi yapamıyorsan en iyi kahveyi bile çöp yapabilirsin. Ya da orta seviye bir kahve çekirdeğini güzel kavurup çok güzel tatlar elde edebiliyoruz. Benimki şanslıyım, ben Avustralya'da öğrendim kavurmayı. O 25-30 sene oluyor şimdi. Ve hocam da yani dünyada tanınan hocalardan biri olduğu için ona çok teşekkür ediyorum. O olmasaydı ben bu kavurmayı yapamazdım. Kavurma değiştiriyor bence.
Kahveyi kavurma değil.
Evet.
Peki pişirmenin önemi var mı? Veya ne bileyim yani kahve pişirmekten ne olacak diye ben ortaya bir laf atabilirim. Yani çok önemli bir şey değil diyebilirim. Siz ne dersiniz?
Atabilirsin. Şimdi kahve pişirmesi sadece Türk kahvesi pişiriliyor. Gerisi espresso makineleri veya basınçtan geçen kahvelerimiz veya demleme olan kahvelerimiz. Türk kahvesi pişirilen bir kahvedir. Abi en iyi kahveyi orta seviye bir baristaya ver. Belki süper yapamaz. Ama orta seviye bir kahveyi çok iyi bir baristaya ver. Çok güzel bir kahve çıkartabilir. Yani eğitim çok önemli. Baristalar çok önemli burada kahveyi çıkartmakta. Ya burada baristanın bileceği şeyler suyun derecesi, makinenin temizliği, değirmenle makinenin kalibrasyonu yapılması. Bunlar çok önemliler. Ben en iyi kahveyi vereyim, barista bunları yapamıyorsa kahveyi çıkmayacak. Devamlı söylediğim şeyler seminerlerde, sen bunu zaten benden de çok görmüşsündür. Eğitim çok önemli. Eğitim, kahve nasıl en iyi kahve olsun, eğitimsiz birisi o kahveyi çıkartamayacak.
Peki baristanın bir ruhu olması gerekiyor mu? Adam kendisinden bir ruhundan bir şey katıyor mu oraya?
Sevgi ve tutku olması lazım abi. Tutkuyla yaparsa, sevgiyle yaparsa o fincan içinde bir aşk var, bir love var. O olduğu zaman belli oluyor zaten. Ama baristalara baktığın zaman anlarsın. Yani bir baristanın kahve yapışından anlarsın. O tutkuyla mı yapıyor yoksa ya yapayım da gitsin de akşam olsun eve gideyim. Bu görünüyor baristalarda. Ben baristaları çok seyrederim. Dükkanları gidip baristanın tarzını, müşterilere nasıl konuşuyor, kahveye saygısı nasıl, çekirdekten anlıyor mu, makinenin kalibrasyonu nasıl, akarken yani şatını çektiği zaman o espressonun akışına bakıyor mu yoksa takıyor, basıyor düğmeye, başka şey mi yapıyor? Ama o akışına bakıyor mu? Ondan sonra mı sütüne geçiyor? Bunlar çok önemli benim için. Eğitim.
Peki sizin tercihiniz ne mesela? En çok ne içiyorsunuz?
Abi benim o kadar çok değişti ki son 2 senede diyebilirim. Ondan evvel macchiato'lar, piccolo latte'ler, double shot espresso'lar çok fazla tüketiyordum. Ama şimdi mesela sabahları evde, bunu çok insan inanamıyor, 4 tane double Türk kahvesiyle başlıyor.
Çünkü Türk kahvesi makineye basıyorum abi. Çünkü yarı uykudayım sabahın 6-6.30'unda. O Türk kahvesi akarken suyum ısınıyor demleme filtre kahvem için. Türk kahvemi içiyorum. Suyum ısınmış, derecesi düşmüş istediğim dereceye. Kahvemi demliyorum, bir tane filtre kahve. Ondan sonra geldiğimiz zaman buraya filtre kahvelerle, sütlü kahve içmiyorum artık. Ya espressolar ya da filtre kahvelerle devam.
Peki girişimci bir ruhunuz var.
Evet.
Türkiye'ye geldiğini az önce konuştuk.
<laughs>
Alışmak zor Türkiye'ye falan diye ama peki yani girişimcilik nasıl bir şey?
Evet.
Türkiye'de girişimci olmak nasıl bir şey?
Abi insanlar korkuyorlar girişim yapmaktan ve haklılar da korkmaktan. Çünkü belli değil bugünden yarına ne olacağımız burada. Ama ya benim acayip bir huyum var yani girişim seven birisiyim ve riskin Türkçesini bilmiyorum ama risk mi? Ha, risk almak severim. Zaten almazsan hiçbir yere gelemezsin. Risk alacaksın ki bir yere gidebilelim. Ya şimdi yani 53 müydüm, 54 yaşında mı neydim buraya geldiğimde? Yani 48 seneden sonra kalkıp memleket değiştirmek, burası benim kendi memleketim olsa bile kolay bir şey değil. 6 ay çok zorluk çektim ben burada. Ama geçen yani yarım saat evvel konuşuyorduk senden. Ne kadar adapt olduğumu sen de görüyorsun Türkiye'ye.
Evet, evet.
Ya ben başka yerde de yaşayamam şu anda. Onun için burada yaşayacaksak girişim benim için mecbur bir şey ve sevdiğim bir şey zaten. Bir şeyi bilmesem bile ona bir dakika çıkmıyor bu. Girişeceksem öğrenip yapacağım bir türlü. İnat var abi. İnat, tutku. Bunlar olması lazım. Girişim olarak da bu son şirkette benim arkadaşlarım ve ortaklarım da onların da tutkusu ve gücü denmez, güç değil de bana gösterdikleri inançla ya son 4 ayda zaten yeni çocuk gibi, yeni doğmuş çocuk gibi enerji patlaması oldu bizde. Yani ben de diyeyim. Ama bu hem ortaklarımın bana verdiği şey, inanç. Bir de müşterilerimizin ne kadar güzellikle karşıladığı yeni markamızı ve kahveyi getir hemen başlayalım demeleri çok gurur duyurucu bir şey. Onun için girişimi seviyorum abi, ne yapayım?
Peki şimdi çok sayıda bir kahve dükkanı açıldı, kahve restoranı açıldı diyeyim.
Evet.
Çünkü yanında yiyecek de veriyorlar beraber.
Tabii tabii.
Yapılan en büyük hata ne? Bunlar açılırken bir bakıyorsun bugün var yarın yok ve çok da büyük yatırımlarla batıyorlar.
Evet. Evet.
Yaptıkları en büyük hata ne sizce?
Abi dışarıdan baktığı zaman bunu siz de çok duydunuz insanlardan, ben de çok duyuyorum. Çok kolay gözüküyor. Diyor ki adam bir şey yapmıyor ki, oturduğu yerde insanlar çalışıyorlar. O para da yapıyor, para basıyor. Kolay gözüken bir iş.
Bize çok geldikleri zaman adam dükkan açacak veya franchise istiyor. Diyorum ki eğitim alın. Ve yani biliyor musunuz bu işe gireceksiniz. Bu iş dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Kolay gözüküyor ama neredeyse 16 saat işindesin. Yani duracaksın işin başında. İşsizse ilk senesinde en önemli zamanın ilk 6 ayın 10 ay, 12 ay arası. İşte durman lazım. Sevgiyle yapman lazım. İnsanları sevmen lazım. İnsan sevmiyorsan bu işe giremezsin zaten. Çünkü devamlı insanlarla çalışıyorsun. Müşterilerle. Bir de Türkiye'deki müşteriler o kadar kolay değil. Yani zor müşteri de var. Ben seviyorum öyle insanları çünkü abi bir şey yapıyor. Yani birisi geliyor önüne, hem kahve öğretiyorsun, konuşuyorsun, sohbetler oluyor. Bunu yapmıyorlar. Eğitimden geçmiyorlar, eğitim almıyorlar. Çoğunlukla derim ya bu işe girmek istiyorsan git bir yerde çalış birkaç ay. Bak bu iş senin için mi? Çalışabilecek misin? Yapabilecek misin? Kolay bir şey değil çünkü. Eğitim alın diyorum. Yani gidin bir business eğitiminiz var mı? Bir dükkan çalıştırdınız mı evvelden? Yani bir yerde çalışıp ay sonunda maaş alıp o başka ama bütün defterlerini yapacaksın, hesabını tutacaksın, elemanını çalıştıracaksın. Bunların hepsinin bir eğitimi var. Bunlardan geçmeleri lazım. Kahveyi öğrenmeleri lazım. Abi bunları yapmıyorlar. Para oluyor, yatırım yapıyorlar. İş olmadığı zaman da ya kapat git. Yanlış bir şey yani. İyi bir şey değil aslında çünkü ucuz bir şey değil bir kafe açmak, restoran açmak. Biliyorsun.
Evet.
Benden daha iyi biliyorsun.
Size göre doğru lokasyon neresi? Mesela şu anda elinizde böyle imkan olsa bunu markayı serpiştirmeye kalksanız nereler açarsınız?
Valla biz Akaretleri açıyoruz şu anda. Akaretler benim için çok güzel bir nokta ve çok gelişmeye başladı ve çok gençlerin olduğu bir yer. Karşı tarafta mesela Suadiye, Caddebostan, Şaşkın Bakkal taraflarına benim baktığım yerler ama aynı anda biraz daha dışına gitmemiz lazım. Yani Beylikdüzü tarafları, Bahçeşehir tarafları, Tuzla tarafları, daha çok kafelerin gitmediği yerler ve olmadığı yerlere gitmek lazım. Çünkü kahve herkesin içtiği bir şey. Ya ben birkaç defa hatta seminerlerde Starbucks'ın genel müdürüyle beraber seminerler yaparken aynı soruyu ona sordular. Şimdi onların çok fazla elemanları var. Gidiyorlar 6 ay bir research, araştırma yapılıyor. Aynı soru bana geldi. Adam da yanımda oturuyor. Önümüzde de 400-500 tane öğrenci var. Bana sordular, Sam Bey siz ne yapıyorsunuz? Ben dedim Starbucks'ı <laughs> takip ediyorum. Onlar bir yerde açtıysa onlar harcamış parasını, araştırmalarını yapmışlar. Orada iş var, onlar açıyorlar. Biz de ufak ufak takip ediyoruz. Oralarda bir yerde yer bakıyoruz.
Peki kahveyle uğraşmasaydınız neyle uğraşırdınız?
<laughs> Abi ben Sidney'de gençken araba tutkusu ve motor tutkusu var. Bende hala da var. Annemden izin alabilseydim ben 15-16 yaşlarında go-kart araba yarışlarına giriyordum. Ama annem öğrendikten sonra anneyi kıramazsın. Mecburen durdu o. Her zaman istediğim şey ya motosiklet yarışçısı ya da araba yarışçısı olmaktı.
Evet.
Olmadı. Kahve oldu. Ama arabaya da hala tutkular var, aşk var. Motosiklet aşkı hala var. Yeah. Araba yarışçısı.
Peki yeni markadan neler bekliyorsunuz?
Yeni markadan 3. neslin tam ne olduğunu Türkiye'ye göstermek istiyoruz. 3. nesili herkes yapıyor.
Bu üçüncü nesil nedir? Tam bir anlatabilir misiniz?
Demleme sistemleri bu V60'lar, Chemex'ler, sifon kahvelerimiz, Aeropress, cold brew'lar. Yani demleme sistemi 3. nesil. Bir de nitelikli kahveler. Nitelikli kahve Türkiye'de çok az insan alabiliyor. Çünkü pahalı olmaya başlıyor kahveler. Bir de biliyorsun abi şimdi puan sistemi vardır cupping yaptığımız zaman kahvelerin. Üçüncü nesil kahveler, nitelikli kahveler 90 puanın üstünde olması lazım. Yani Türkiye'ye gelen kahvelerde 84, 82, 86 bu kahveler kullanılıyor. Ya biz de kullanıyoruz. Bunda yanlış bir şey yok. Ama benim yapmak istediğim, benim dükkanlara geldiğin zaman gidip yarım kilo, 250 gram alamayacağın, çünkü pahalı olduğu için alamayacağın bir kahveyi bir fincan olarak uygun bir fiyata içebileceksin. Bir de üçüncü nesili, üçüncü nesil dediğim gibi Avustralya'da mesela kahve, sen dükkanıma geldin, V60 istedin. O V60 ekipman olarak masana gelir. El değirmeninle kahve öğütülür. Suyun yanına gelir sıcak olarak, bırakılır bir 5 dakika. Kahveyi öğüttükten sonra bir 5 dakika, 10 dakika öğütülmüş kahve beklemesi lazım. Ondan sonra konulur, masada yapılır, servis edilir. Asıl üçüncü neslin bütün tiyatrosu, hikayesi böyle olması lazım. Chemex bile yapıldığı zaman ben mesela Chemex'i, iki tane Chemex'i birbirine aktarırım ki hem dereceyi düşürelim hem baloncuklarınla kahvenin aromalarını daha ön plana çıkartmak. Üçüncü nesil bu. Bizim mesela dükkanlarda geldiğin zaman Jamaican Blue Mountain fincan olarak isteyebileceksin. Panama Geisha isteyebileceksin. Hawaiian Kona var. Guatemalan Antigua var. Yani en iyi kahveleri demlemek olarak orada deneyebilecek insanlar ve evine de götürebileceksin aynı anda. Yani paketleri görüyorsun, yeni paketlerimize geçiyoruz. Bunlar ilk yapıldı, yeni paketler de çıkacak. Bütün hepsi değişik renklerle bakacaksın, renkten anlayacaksın hangi kahve olduğunu.
Yani daha çok hem eğitim hem kahve. Bizim yeni dükkanlarda şey yapmayacağız. Tam bir espresso olacak. Yani kahveci oluyoruz. Kafe. Yani yemekler çok minimal, en iyisi ama çok az. İçki yok şu andaki kafelerimizde. Ama belki ileride bir iki tane büyük olarak açma şansımız da var. Onu düşünüyoruz şu anda ama dükkanlarımız kafe olacak ve tam bir üçüncü nesil kahveci olarak girişiyoruz.
Peki barista eğitimine biraz değinebilir miyiz?
Tabii.
Yani barista eğitiminde sizin farkınız ne? Neler veriyorsunuz?
Abi herkes barista eğitimi veriyor Türkiye'de. Çok çok yapanlar var. Benimki daha çok benim öğrendiğim ve SCA'nın hocası olduğum için onların sistemine göre öğretiyoruz. Barista yarışmalarında ben yurt dışında çok şey yaptım, jürilik yaptım. Şu anda onları ben 2009 senesinde bırakmıştım zaten jüriliği. Şerif Başarı'nın yaptığı şeyler şu anda o yurt dışında çok jürilik yapar. Ben daha çok baristaları eğitim verip bizim seviyeye getirip en iyi kahveyi çıkartmak. Şimdi bir barista sadece kahve yapmak değildir. Adam geliyor, çok güzel bir kahve çıkartabilir. Ama bizim öğrettiğimiz şey müşterini tanıman lazım, müşterinin kahve ne içiyor, müşterinin futbol takımı hangisi, sohbet yapman lazım, adamın hayatından biraz ilgilenmen. Yani müşteri girdiği zaman Mustafa Bey hoş geldiniz, double espresso mu bugün yine, yani usual onu mu içiyorsunuz? Hem o hem makine değirmenin kalibrasyonunu günde 4-5 defa değişebilir çünkü değirmen. Bunları bilmeleri lazım. Biz daha çok sadece kahveyi nasıl yapıp latte artını nasıl koyacağını değil de mise en place nerede, bardakların nerede, değirmenin nerede duracak, süt potların nerede duracak, bezlerin renkleri, değişik renkler. Çünkü bütün bezler değişik şeyleri kullanıyoruz. Bunların hepsi eğitimden geçiriliyor. Onun dışında kahveyi öğretiyoruz. Yani en iyi bir barista olursun ama kahveyi bilmiyorsun mesela. Ben bazı dükkanlara giriyordum, adam çok güzel kahve çıkartıyor. Ne kullanıyorsun diyorum. Çekirdek diyor. Abi diyorum görüyorum çekirdek de Brezilya mı, Kolombiya mı, Peru mu, Panama mı, hangisi? Yani bunu bilmeyenler var. Bu benim şeyime gidiyor ya, biraz gücüme gidiyor. Onun için bizim eğitimler 3-4 gün, 5 gün süren eğitimler ve SCA onaylı eğitimler ve sertifika da verebiliyoruz. Ama her şeyi öğretiyoruz be abi.
Anladım. Peki tabelayı ne zaman göreceğiz?
Akaretleri inşallah Ağustos'un ortasına göre doğru bitirip açacağız. Yeditepe Üniversitesi de Eylül'den evvel, işte Ağustos sonu gibi. Burası da 2 haftaya bitti.
Peki teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Abi ben teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu seni tekrar görmek.